İŞKUR İl Müdürü ve Müdür Yardımcıları ile çalışanları bugün konuyla ilgili görüşmek üzere Esnaf Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk'ü ziyaret ettiler. İŞKUR İl Müdürü Ömer Faruk Akyol açılacak kurslarla ilgili bilgiler verdi.
Evet, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak ana görevlerimizden bir tanesi malumunuz aktif iş gücü hizmetleri programı ve istihdam programıdır. Bu bağlamda Kırşehir İl Müdürlüğü olarak Esnaf Odası Birlik Başkanlığı ile önümüzdeki günlerde ortaklaşa bir girişimcilik eğitimi düzenleyeceğiz. Kayıtlı işsizlerimize yönelik olarak kayıtlı işsizlerimizden kendi işlerini kurmak isteyen vatandaşlarımıza yönelik olarak girişimcilik eğitimi düzenleyeceğiz. 3 grup halinde ve 75 kişiye yönelik olarak. Bu bağlamda da sağ olsun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanımız Bahamettin Bey'le bu noktada hemfikir olduk. Bu birlikteliğimiz inşallah önümüzdeki günlerde bir protokol çerçevesinde gerçekleşmiş olacak ve ilimiz merkezinde 3 grup halinde 25'er kişilik, Kaman ilçemizde de bir grup halinde yine 25 kişilik bir girişimcilik eğitim faaliyeti yapacağız.
İşbaşı eğitimi.
Ayrıca en önemli hizmetlerimizden bir tanesi olan işbaşı eğitim programımız var. Bu bağlamda yine Esnaf Odası Birlik Başkanlığımızın katkıları ile en az iki tane işçi çalıştıran işverenlerimize yönelik olarak işbaşı eğitim programı düzenliyoruz. İki tane sigortalı işçi çalıştıran işverenimize bir eleman veriyoruz. Biz bir tane işsizimizi veriyoruz. 6 ay süreyle burada çalışıyorlar. Bu süre zarfında günlük 25 lira maaşını ve toplamda da aylık 650 TL maaşını biz ödüyoruz. İş kazası ve meslek hastalığı sigortasını ve genel sağlık sigortası primini biz yatırıyoruz ve böylece de işverenlerimize istihdam noktasında bir katkı sağlamış oluyoruz. Ayrıca da işsizlerimizi de istihdama kazandırmış oluyoruz.